Yaptılar ameliyathanede sana? Hatırlıyor musun?
Ersin Bey'le konuştum.
Ha?
Ersin Bey'le mi konuştunuz?
Ersin Bey konuştu.
Ne söyledi?
Özür diledin mi?
Ne diyeceğim ona ya?
Ne dedi?
İyisin iyi dedi.
İyisin iyiydi.
Başka ne dedi?
İyisin iyiydi.
Ne verdiler Damla?
Ne oldu Damla? Sonra ne oldu elektroşoktan sonra?
Uyandık işte.
Uyandın.
Uyandırdı.
Oo, kurban olsun sana.
Gibi.
Boğazımı ameliyat etti abi.
Boğazını.
Boğazını, evet. Boğazını mı ameliyat ettiler acaba?
Kadın ameliyathane ameliyathaneye girdi. Ben kendimdeydim. Hala dedim ki ben niye uyumuyorum? Kadın ki ben sana sakinleştirici yapacağım dedi. E uykum yok, ben ameliyathaneye girmek zorunda mıyım? Sonra dedim ki çok sakinim ben de. Tamam geç koltuğa ya. Ya sedyeye geç bakayım geçebiliyor musun dedi. Geçti, oturdum. Kafamı koydum. Kafamı böyle taş gibi bir şeye koydu. Taşlar sıcak veriyor. Kafamı koydu taşa.
Sonra ne yaptı? Sonra ne oldu? Taşları koyduktan sonra?
Merak etme ablacığım. Başlıyoruz.
Merak etme Damlacığım, başlıyoruz.
Bak, kol, koltuğunuza oturun ve sıkı tutun ha.
Hayalde kalıyor o cümleler.
Öyle. E sonra ne oldu?
Neyse.
Damla damla kalk dediler.
O kurban olayım boncuk.
Sen
Hadi odama götürseniz dedim, hemşire bekliyoruz dediler. O kadar para vermedi bekliyorum.
<laughs> Ne diyor?
o kadar para ver bir de beklemiyor.
Midem çok ağrıyor.
Ağrıyor mu, bulanıyor mu?
Uzanıyor, ağrıyor.
Tamam, kusacağım birazdan bekle.
Kolay kolay.
Ben kızıma araba alacağım. Tabii kimse söyleme, Sinem
Damla.
Damla bu anı ölümsüzleştiriyorum.
dur.
Videodaydım. <laughs> Haberin olsun.
Evet, Allah.
Sinem duymasın, Çağla duymasın.
Damla söyle.
Tabii.
Gözleri açıldı.
Ersin Bey sadece selam mı gönderdi Damlacığım, bana başka bir şey demedi mi? Ben gideyim mi kalayım mı?
Babam yürüyerek gidiyor.
Nereye gidiyor?
Yürüyerek gidiyor.
Burnum hafif sızlıyor.
Normal.
Zok zok.
Ameliyat oldun ya hani.
Zok zok diyor.
Öncelikle herkese merhaba. Ben Damla. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Klasik. <laughs> Ee, ben bugün e, narkozlu halimle ameliyatımı anlattığım için video çekmek istedim. E, o narkoz kafası olduğu için şimdi ayık kafayla <laughs> anlatmayı tercih ettim. E, burun ameliyatlarına bakarken narkoz etkisine de sürekli baktım. Ya demiş inşallah saçmalama falan, alemin yanında şu bu. Ben size şöyle aşamayı anlatmak istiyorum aslında, narkoz e, alış aşamamı. Çünkü ben merak ediyordum. Sizin de merak edebileceğinizi düşünüyorum. Merak etmiyorsanız buraları <laughs> ilerletebilirsiniz. E, ama sonuna kadar izlemişsiniz videoyu ve sonunda ben çıktıysam ve siz hala izliyorsanız gerçekten teşekkür ederim. Gerçekten çok sevinirim eğer öyle olursa. <laughs> E, biliyorsunuz ben sabah erken ameliyata girmiştim. E, benimki birazcık hızlı gelişti her şey. Odamı gösterdiler, kıyafet verdiler. Sonra baktım hemşire geldi, damar yolu açıyor. Dedim ki olabilir. Sonra işte bir baktım kıyafetlerimi giydim. Bir baktım beni almaya gelmişler. Ki ben bu kadar hani çabuk beklemiyordum falan. Hemşire damar yolumu açtıktan sonra şuramdan böyle yanma hissi geldi. Dedim ki narkoz vermiş olabilir misiniz? Çünkü ben çok YouTube'da izledim. Narkozun burada soğutarak geçmesi <laughs> gerekiyordu dedim. <laughs> Hemşire dedi ki sadece damar yolu açıp açmadığımı kontrol amaçlı dedi. Yandıysa tamam, damar yolun açılmıştır. Hani hiçbir şey yok, sakin ol falan. Sonra e, bir tane daha doktor geldi. Bu doktor da şeymiş. E, narkozla alakalı işte sigara içiyor musun, alkol içiyor musun falan fistan. Ben de dedim ki yok, hayır. Yani <laughs> ama hani neyse, anladınız siz. İçmiyorum öyle çok dedim hani alkol. Sonra asansörde gayet iyiyim. Yani biraz heyecanlıyım ama korkum yok. Ee, daha sonra aşağı indiğimde ameliyathane kapısına kadar babamla abim arkadaşlarım geldiler. Oradan sonrası bir girişte beklettiler. İşte ne alerjim var falan dediler. Kolumda böyle damla yazıyor. <laughs> Polen alerjisi var falan, bilekliğim var, çok havalı. Soruları sordular. Bir tane şırınga gibi bir şey verdiler. Dedim ki kesin bu narkoz. <laughs> Bu sefer narkoz. Narkozu verdi. İşte dedi ki kendi kendine gülme isteği gelebilir. İşte kahkaha atabilirsin. Çok normal, korkma. Ben ki tamam, ne güzel, ben sana sürekli gülen veriyor. Yani bana hava hoş. Ben de bakıyorum ne gülme var, ne uyuma var, ne başka bir şey. Allah Allah dedim. Niye böyleyim, niye uyumuyorum? Hemşireye hatta diyorum ki ben niye uyumuyorum? Sanırım beni bayıltamayacaksınız. <laughs> Ben e, arkadaşlar iki şeyden korkuyordum. Birincisi e, narkoz alıp beni uyudu sanıp bilincimin açık olması, deliliğe bak. <laughs> İkincisi de hiç uyuyamamaktı. Allah'a şükür ikisi de olmadı. E, ama bundan biraz endişeliydim. Daha sonra işte ameliyathane masasına dediler ki yan sedyeye geçebilir misin? O kadar kendime ki kendim geçtim. Dedim ki kesin bir şey oldu. Ben narkoz kafası bana gelmiyor. Gülmüyorum çünkü hiçbir şekilde. Sonra kendi doktorumu gördüm. O benim videolarımı çekti. Zaten burun ameliyatına koymuştum. Gör, görmüşsünüzdür. Ee, onu gördüm. Sonra tak orası yok. Oradan sonrası yok. Bir gözlerimi açtım. Ameliyattan çıkmışım. Bir girişte beni bekletiyorlar. Ben de şey dediğimi hatırlıyorum. Babamın yanına götürün beni dediğimi hatırlıyorum.
Ee, sonra işte asansördeydim. <laughs> Orası var. Odaya geldim. Aslında ben şöyle e, narkozluyken dediğim her şeyi hatırlıyorum. E, ama şöyle mesela bana soru soruyorlar. Biliyorum, sorduklarını hatırlıyorum ama istemsiz cevap veriyorum yani. Narkoz etkisi geçti. Burnum acımıyordu. Böyle burnumun sızladığını hissediyorum. Başka hiçbir şey hissetmiyordum gerçekten. Bu arada iki ay geçti burun ameliyatım olalı. Söz konusu açılmışken <laughs> söyleyeyim. Ee, şöyle göstereyim burnumu size. Şöyle. Ya gayet memnunum. Narkozla alakalı videomu atmak istedim. Umarım beğenirsiniz ve eğlenirsiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüyorum, izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen olun. <laughs> Herkese görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.